Kripto piyasasındaki fiyatlar, dünyanın önde gelen altcoin'leri arasında kaydedilen bazı büyük iniş ve çıkışlarla son birkaç gündür oldukça hareketlenmiş durumda. Bazı analistler önümüzdeki haftalarda meydana gelebilecek potansiyel bir Dogecoin pompasından bahsediyor. Bununla birlikte Dogecoin yakında yükseliş evresine girebilecek olsa da son birkaç gündür dikkatler Wall Street Memes üzerindeydi. Wall Street Memes nihayet 25 milyon dolarlık ön satış limitini aştı ve piyasa epey ısınmaya başladı. Diğer meme coinler zorlanırken Wall Street Memes Token etkileyici satış öncesi performansından da gördüğümüz gibi yatırımcılar için hızlı bir şekilde tercih edilen bir seçenek oldu. Token yalnızca 2 ay içinde ön satış aşamasında tam 25 milyon dolar toplamayı başardı ve birçok yatırımcıdan 1 milyon doların üzerinde yatırım aldı. Bu ivmenin güçlü bir şekilde devam etmesini sağlayan şey ise Wall Street Memes topluluğunun muazzam desteği oldu. 1 milyonluk çevrim içi ordusu ve sosyal medya sayfalarında her ay 40 milyondan fazla görüntüleme sayısıyla bunun geçici bir trend olmadığını gösterdi. Spotları Wall Street Memes'in üzerine çeken önemli isimler de vardı. Bu isimlerin başındaysa Elon Musk var. Musk'ın Dogecoin ve stratejik tweetlerinde görüldüğü gibi meme tabanlı kripto para birimlerini etkileme geçmişi Wall Street Memes'le olan ilişkisinin potansiyel etkisini güçlendiriyor. 2 milyar token'ın %50'sini ön satışa, %30'unu topluluk katılımını ödüllendirmeye ve kalan %20'sini de çeşitli borsalardaki likiditeyi korumaya ayıran Wall Street Memes, ünlü isimlerin de desteğiyle önümüzdeki günleri yükselişle geçirmeyi amaçlıyor.